Bugün Shaiya Türkiye'deyiz. Hızlı bir şekilde sunucumuzu seçiyoruz. Hemen ardındansa karakterimizi oluşturacağız. Ama ondan önce 60 levele kasmıştım oyunu görmek, deneyimlemek adına. Şimdi tekrar bir karakter yaratalım birlikte. Ben bir avcı oluşturayım sizin görebilmeniz adına. Evet, oluşturduğumuz karaktere girdik. Şimdi başlangıç 1 level. Hemen başlangıç tüccarımıza geliyoruz. Burada nelerimiz var? Burada bizim ihtiyaç duyduğumuz potlarımız var. Bunların hiçbirine para ödemeden sınırsız bir şekilde hepsini alabiliyorsunuz. Ben hızlıca potlarımı alayım. Tamam. Potlarımızı aldık. Bunları bir hemen slotumuza yerleştirelim şöyle. Burada size başladığınızda verilen paketlerden birisi 60 seviye paketi. Son level olduğunuzda açabildiğiniz bir paket. Burada yine başlangıçtaki itemlere benzer itemler veriyor. Size şunu söyleyeyim başlangıç olarak, bu itemlerle çoğu yerde çok rahat kasılabiliyorsunuz. Yani hiçbir sıkıntı, hiçbir problem olmadan çok rahat bir şekilde kasılabiliyorsunuz. Hatta şöyle birkaç slot keselim birlikte, skill'lerimizi verelim. Pasiflerimiz önemli. Hemen ardından sen de gel abi. Gördüğünüz gibi tek atıp geçiyorsunuz. Hiç uğraşmaya, oyalanmaya hiçbir şeye gerek yok. Oyunun verdiği itemlerle çok rahat bir şekilde kasılabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmadan ilerleyebiliyorsunuz o nedenle. Size şimdi bir diğer bahsetmek istediğim nokta ise otopot sistemi. Buraya geliyorsunuz abi. Burada gördüğünüz potların derecesini ne kadar istiyorsanız %90'dan mı ben %25 olarak kullanıyorum genelde. Şöyle hızlı bir şekilde %25'e düşüreyim. Çok fazla pot da yemiyor. Çok fazla uğraştırmıyor da rahat oluyor. O yüzden burada %25'te kullanıyorum üçünü de. Bunun üçünü de aktif ettikten sonra hemen çarpıdan kapatıp devam ediyoruz abi. Devam ediyoruz. Gördüğünüz şekilde çok rahat bir biçimde. Bura beyazladı artık isimleri. Bir sonraki yere geçeceğiz ama mantık genel olarak böyle. Şimdi sizinle birlikte yan çarımıza geçelim hızlı bir şekilde. Ondan bahsedelim. Ondan bir kapalı çarşıya falan gidelim sizinle birlikte. Oradaki NPC'leri görmeniz gerekiyor. Çünkü gayet önemli NPC'ler de var. Evet, 60 level karakterimiz de burada.
Hemen hızlı şekilde kapalı çarşımıza geçelim. Şimdi kesinlikle görmeniz gereken NPC'lerden bahsedeceğim. Abi burada günlük görevleri alabildiğiniz NPC'lerimiz var. Bakın gördüğünüz gibi buradan hepsini tek tek her bölgenin bir NPC'si var. Buradan bu NPC'lerden görevlerinizi alabiliyorsunuz. Buradan da ödüllerinizi alıyorsunuz. Günlük görevinizi bitirdikten sonra gelip buradan ödüllerinizi alıyorsunuz. Hemen bu tarafa geçtiğimizde bizi direkt buradan Roland karşılıyor, biliyorsunuz oyunun ünlü demircisi. Buradan lapislerinizi, tamirlerinizi yapıyorsunuz. Başlangıç tüccarımız burada. Yine aynı şekilde bahsettiğim gibi biraz önce. Burada da usta demircimiz var. Klasik akçenizi birleştirdiğiniz. En önemli NPC'lerimiz burada zaten. Deponuz da burada. Buradan iki tane daha size önemli NPC'den bahsetmek istiyorum. Bunlar hangileri? Evet, ücretli marketimize geldiğimizde burada görebildiğiniz bütün itemleri paranız dahilinde satın alabiliyorsunuz. İkinci sayfamız da bu şekilde. Takı tüccarında da takılarınızı alıp takabiliyorsunuz. Bunlar da gayet önemli bu arada, bilginiz olsun. Şimdi size göstermek istediğim bir diğer nokta, bir saniye şu ismimi şuraya alayım ya. Daha rahat görebilmem lazım ismimi. Abi buradan shop, sanal mağazamız var. Buradan istediğiniz her türlü ekipmanı satın alabiliyorsunuz. Buraya geldiğimizde puanınızı dilediğiniz kadar yükleyebilirsiniz. Şimdi burada önemli olduğunu düşündüğüm bir noktaya değineceğim. SP para birimi ile burada dilediğinizi alabiliyorsunuz. Peki bu birimi nasıl kasıyorsunuz? Vaktiniz yok ise gerçek parayla alabilirsiniz veya vaktiniz var ise oyun içindeki etkinliklere katılarak bu puanı kasabilirsiniz. SP para birimi satın almak istiyorsanız yükleme kısmına tıklıyorsunuz. Bir oyuncu size hediye gönderdiyse sanal mağazadan hediyeler kısmından hediyelerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, buraya geliyorsunuz, hediye et diyorsunuz. Random birinin ismini giriyorsunuz, gönderiyorsunuz. O kişi ise buradan hediyeler kısmına basarak o ödülü alabiliyor. Hediye et kısmına da biraz önce söylediğim gibi dilediğiniz kişiye hediye gönderebiliyorsunuz. Sanal mağazadaki bütün eşyaların tek tek ayrıldığını da görebiliriz. Burada önemli nesnelerimiz var. Burada yardımcı nesnelerimiz var. Ben sizinle birlikte skin denemek için 2000 CP yükledim. Şimdi birlikte birkaç tane kostüm almak istiyorum. Hatta şöyle birlikte bir bakalım mı? Şöyle güzelce bir kostüm. Bu oyundaki en sevdiğim olay abi, çok fazla kostüm seçeneği var. Gerçekten çok fazla kostüm seçeneği var. Ben seni alacağım bu arada. Kesinlikle seni alacağım. Hemen ardından pet almak istiyorum. Pet de biliyorsunuz bu oyunun vazgeçilmezi abiler. Böyle güzel de bir pet alalım. Evet, pet 16'yı da hemen hızlı şekilde aldık. Satın alım işleminizi gerçekleştirdikten sonra hemen ardından zaten envanterinize geliyor. Hemen gördüğünüz şekilde takıyoruz bunlarımızı. Evet, <laughs> arı olduk bir tık. Olsun, gayet iyiyiz.
Evet, kostümümüzü giydik. Çantamıza da gelmişken size şu iki kısımdan bahsetmek istiyorum. Oyunda bulunan bazı kozmetikleri açıp kapamak için bakın biraz önce petim kapalıydı mesela. Burada da şimdi kanatları açtık. Kapatırsanız gider. Üstünüzdeki dahil hepsi gider. Ama bunu açtığınızda hepsi geri gelir. Bu çok pratik ve kullanılması çok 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 güzel bir işlem. Hemen ardından aşağıya geldiğimizde NPC odaklı işlere hızlıca erişmek için bulunan erişim butonlarını görüyorsunuz. Buradan demirci ve merchant gibi bütün işlemlerinize erişim sağlayabiliyorsunuz. Nesnelerinizi buradan satarak veya ekipmanları craft ederek zamandan tasarruf ediyorsunuz abiler. Ben son olarak bir tane de kanat alacağım ya. Gerçekten bir tane kanat almam gerekiyor. Bu oyunda olmazsa olmaz ne yazık ki. Abi çok güzel kanatlar var ya. Evet, bu kanatı da alacağım. Evet, kanatımızı da aldık. Abi kanatın güzelliğine bakar mısın ya? Gerçekten 10 numara duruyor. Kostümle pek kombin olmasa da sanki bir tık iyi oldu bu arada. İyiyiz ya, çok kötü durmuyoruz. Aşırı tatlı duruyoruz ya. <laughs> Çok sevdim ben bu kanatı. Her neyse. Konumuza dönecek olursak hızlı bir şekilde size oyunun bosslarından da bahsetmek istiyorum. Oyunda aklınıza gelebilecek en önemli bosslar mevcut. Serapim var, Kimiraku var, Kloron ejderi var, Fantasma ejderi var, Çöl ejderi var, Dios Exile var. Ekstra olarak mini bosslara geldiğimizde ise Fantasma Trolü, Kloron Trolü, Demon, Lich gibi bosslarımız da oyunumuzda mevcut. Şimdi size pratiklik sağlayacak bir noktadan bahsedeceğim. Görev sekmesi. Direkt bu aşağıdan açabiliyorsunuz ya da U tuşuyla açabiliyorsunuz. Bazı kişilerin de burası boş olabilir. Buradaki gördüğünüz scroll'a bastığınızda bütün görevler burada listeleniyor. Hızlı bir şekilde dilediğiniz bütün görevleri alabilirsiniz ve iptal edebilirsiniz. Bu da size zamandan tasarruf ve hız kazandırıyor. Burada tamamladığınız görevi teslim etmek için bu köşede turuncu bir simge yanıp sönecek. Buna basarak direkt teslim edebiliyorsunuz. İptal etmek için de buradan direkt iptal edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi size ekstra olarak bineklerden de bahsedeceğim. Envanterimde var bir tane. Şimdi şu bineği indirelim bir. Şimdi şöyle biraz önce gösterdiğim NPC'den bunu alabiliyorsunuz bu arada. Bakın. Buraya geldik. Burada gördüğünüz şekilde bineklerimiz var. Şimdi burada bahsetmek istediğim olay şu. Standart bineklerin simgesi yeşil, mor veya mavi gözükür. Bunu unutmayın. Avantajları ise iki kişilik olması. Dezavantajları ise zindanlarda kullanılamıyor ve 5 saniyede binme süresi vardır. Bilmeniz gereken en önemli nokta da binekler hakkında burası. Yeşil ve mavi simgeli binekler ise iki kişiliktir. Aynı tarafta bulunan bir oyuncuyu davet edebiliyorsunuz. Hızlı bineklerin simgesi sarıdır. Avantajları ise binme süresi yoktur. Direkt olarak binebilirsiniz ve zindanlarda da kullanabilirsiniz. Dezavantajları iki kişilik değildir. Tek kişilik bineklerdir. Bineklerin kullanım süresi de vardır. Bunu unutmayın. Fareyi binek simgesinin üzerine getirdiğinizde sona erecek zamanı size zaten söylüyor oyun.
Bu oyunda gerçekten çok önemli sistemler var. Bunlardan bazılarına şimdi birazdan değineceğim. Öncelikle söylemek istediğimse bu oyunun 4.5 sürümüne sahip olduğunu söylemem gerekiyor. Hemen ardından oyunda captcha sistemi, yani captcha koruma sistemi var. Hiçbir şekilde hile yapamıyorsunuz. Yaptığınız takdirde hızlı bir şekilde banlanıyorsunuz. Bu nedenle içiniz rahat bir şekilde oyunu oynayabileceksiniz. Hemen ardından oyunda teabagging sistemi var. Bu da ne demek oluyor? Ölen karakterin üzerine oturmak veya aşağılamak gibi sistemleri yapamıyorlar sizin üzerinizde. Bunu önleme sistemine verilen isim. Bu oyunda en sevdiğim sistemlerden birisi olan AFK algılama sisteminden de bahsetmek istiyorum. 10 dakika ve üzeri şekilde hareketsiz durursanız, klavyeye mouse'a dokunmazsanız oyun kendini alt tab'a alıyor. Sistem sizi AFK olarak algılıyor ve işlemini otomatik olarak gerçekleştiriyor. Bu güzel bir sistem, kullanışlı ve efektif bir sistem aslında. Kesinlikle önemli bir sistem olduğunu düşündüğüm için paylaştım. Ekstra olarak raid liderleri ve yardımcıları artık hedef düşmana tıklayıp ve shift tuşuna basarak düşmanı hızlı şekilde hedef göstererek kafasına bir kırmızı ok koyuyor. Bu şekilde bütün grup onları çok rahat bir şekilde kesebiliyor. Raid konusuna değinmişken artık raid liderleri ve yardımcıları bossları keserken yardım ve destek için otomatik olarak takas sohbetine join yollayabilecekler. Siz de hızlı şekilde aşağıdan direkt olarak gruplara katılabileceksiniz. Ve oyunun başında da söylediğim gibi bu otomatik pot sistemini artık biliyorsunuzdur. Çok basit bir sistem. Oranları ayarlıyorsunuz. Buradan hemen ardından çarpıya bastıktan sonra zaten aktif hale geliyor ve hızlı şekilde hiçbir zorluk yaşamadan kasılabiliyorsunuz. O yönden de rahatsınız.